Yolun Başındayken devam ediyor. Kavram Eğitim Kurumları CEO'su Ümit Kalko bizimle birlikte. Hoş geldiniz Ümit Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi biz programlarımızda haftalardır konuşuyoruz bu koronavirüs salgını eğitim sektörünü nasıl değiştirecek, dönüştürecek diye ama özellikle bu soruyu size de yöneltmek istiyorum. Eğitim girişimcisi olarak siz nasıl görüyorsunuz şu an durumu?
Tabii şu anda yaşanan bu süreçler Türkiye'de özel okul sektörünü ve özel kurs sektörünü yaralamış durumda. Tabii bunun akıbetinin ne kadar daha etki edeceği, ne kadar daha süreç alacağı, virüsün etkilerinin neler olacağını hep beraber yaşayıp görüyoruz. Çünkü daha önce sadece ülkemizin değil, dünyamızın deneyimlemediği bir sürecin içerisindeyiz. İlk başta bunun paniğini yaşamıştı tüm sektör belki. Ama daha sonra hızlı bir şekilde bu duruma adapte olmaya başlayıp uzaktan eğitim süreçlerini devreye sokarak aslında bir nebze olsun yerinden eğitimin yerine uzaktan eğitimle çocuklarımızı eğitimden uzaklaştırmamak adına velilerimizi de bu sefer çok daha merkeze alarak onları da bu sürecin içine katarak bir sürece girmiş olduk. Ama tabii ki bu süreç bundan sonra sektörde neleri değiştirecek? Bence birçok şey değişecektir. Öncelikle uzaktan eğitim dediğimiz kurgunun ilk defa bu kadar ihtiyaca hasıl olduğundan dolayı ön planda olması, bundan sonra da dünyamızın buna benzer bir durumla karşılaştığında tekrardan daha hazırlıklı olmak adına birçok kurumu bu tarz yatırımlarda insanları teşvik etmiş olacak. Tabii yatırımcı olarak bizler eğitim girişimcileri olarak sektörde buna benzer süreçlere karşı okullarımızı, kurslarımızı hazır hale getirmekle yükümlüyüz. Aslında sadece uzaktan eğitim olarak bakmamak gerekiyor bence hazırlanmamız gereken sürece. Yani bize Covid ya da koronavirüs bize sadece bunu öğretmedi. Biz aslında yıllardır sektörde mış gibi yaptığımız birçok şeyin hakkını vermemiz gerektiğini öğrendik. Nedir bu? İşte uzun yıllardır okullara gittiğiniz zaman, kayıt görüşmesi yaptığınız zaman ya bizde yapay zeka var, robotik kodlama var, teknolojileri kullanıyoruz gibi söylemlerin aslında var mı, var demek için ortaya döküldüğünü, bunun
Yani biraz sloganda kaldığını belki de.
evet sadece algı operasyonu çerçevesi sloganda kaldığını ve bu daha çok okulların kendi reklam pazarlama faaliyetlerini bir done olarak kullandığını ve hakkını vererek eğitimde layıkıyla kullanılmadığını aslında öğrenmiş olduk. Bundan sonraki süreçte artık hani yeni bir tabir çıktı, hibrit eğitim denilen o kurgunun, işte yapay zekanın, robotik kodlamaların, yani eğitim teknolojilerinin çok daha merkeze yavaş yavaş konması gereken bir sürece girdiğini ve bu işin de hakkıyla yapılması gerektiğini öğrenmiş olduk. Aslında biz ülke olarak yeniliklere çok çabuk adapte olabilen bir milletiz. Bu bağlamda biz uzaktan eğitimi de hızlı bir şekilde geçiş yapan dünyadaki nadir ülkelerden birisiyiz.
Bu bağlamda ben önümüzdeki yeni eğitim öğretim dönemi itibariyle koronavirüsün bize öğrettiği en önemli şeylerden birisinin uzaktan eğitimin aslında sadece okulların kapalı kaldığı dönemlerde de değil, normal dönemde de kullanılabilecek olduğunu öğrenmiş olduk.
Örgün eğitim sırasında da entegre olabilecek, birlikte yürütülmesi gereken aslında belki de bir yapı, değil mi?
Kesinlikle ben uzaktan eğitim kurgusunun sadece okulların kapalı olduğu dönemlerde değil, eğitim öğretim döneminin dışındaki saatlerde ve günlerde de artık eğitim hayatımızın içinde olması gerektiği kanaatindeyim. Bunu da birçok kurum zamanla kullanacaktır. Artık veliler okul arayışı girerken hani hep soruyoruz ya, ya da katıldığımız birçok programda soruyorsunuz. Veliler özel okul tercih ederken nelere dikkat etmeliler, hangi soruları sormalılar diye.
Evet, evet. Ben ona geçmeden önce aslında şu mış gibi meselesinde bir şeye takıldım.
Artık buna...
Onu sormak istiyorum. <clears throat> Şimdi acaba sektörde bu koronavirüs öncesinde de bir takım sıkıntılar vardı.
Tabii.
Ciddi sıkıntılar yaşayan eğitim kurumları vardı.
Evet.
Üstüne bir de Covid-19 eklendi. Şimdi maddi olarak sıkıntıda olan, çocuğunu okula gönderemeyecek olan, belki iflas etti, belki işten çıkarıldı veliler var. Acaba bu salgın süreci bittikten sonra Eylül'de dahi kapısını açamayacak eğitim kurumları olabilir mi? Ne diyorsunuz?
Şimdi açıkçası şöyle Görkem Hanım, yaşadığımız bu süreçlerde tabii ki aslında bizim sektör korona öncesinde de biraz kırılganlaşmıştı. Bunu dershanelerin dönüşme sürecine, kapanma ve daha sonra dönüşme sürecinden itibaren başlayan özel okullaşmanın hızlı artması, buna istinaden hükümetimizin uygulamış olduğu teşvik politikalarıyla taleplerin de bu oranda devam etmesiyle özel okul sayısı her geçen gün artmıştı. Ve bu talep de görmeye devam ediyordu. Lakin 2 yıl önce teşviklerin kaldırılması sektörün biraz kırılgan hale getirdi. Üstüne koronavirüs tedbirleri, koronavirüs sürecinin dahil olması, okulların kapalı kalması, bunların kurumların nakit akım tablolarını bozması, bununla beraber kayıt mekanizmalarının ötelenmesi biraz tabii ki biz eğitim girişimcilerini Türkiye genelinde yordu.
Evet.
Ama kapanan okullar olabilir ama kapanan okulların sayısı açıkçası binde birler modunda kalacaktır diye tahmin ediyoruz. Daha çok biz birleşmelerden güçlü birliklerin doğacağını öngörüyoruz. Yani bazı bölgelerdeki kapasitesinin kullanım oranı çok düşük olan birkaç okulun bir araya gelip kapasitelerini arttırıcı, güçlerini birleştirici mekanizmalarla daha güçlü bir eğitim modeli ve eğitim işbirlikleri çerçevesinde süreçlerini devam ettireceğini öngörüyorum. Bununla beraber bu koronavirüs sonrasında bizim sektörde markalaşmanın biraz daha ön plana çıkacağını, Çünkü bu tarz kapanma ve benzeri süreçlere karşı markaların tedbirlerini daha çabuk alacağını ve kendi tabelasını taşıyan, kendi markasını, kurumsal kimliğini taşıyan kurumlara daha çok sahip çıkacaklarını görüyorum. Bu bağlamda da gerek velilerin gerekse okul kurucularının daha çok markalar etrafında toplanacağı, güç birleşmelerinin olacağı yeni bir dönem olacağını öngörüyorum.
Peki burada ortak kararlar derken herhangi bir artış olmasa ya da ona dönük yapılacak bir takım çalışmalar olabilir mi? Yani aileler özel okula göndermesem mi acaba ben şu dönemde çocuğumu diyen aileler için soruyorum.
Şimdi aslında şöyle, tabii ki yaşadığımız bu sürecin ülkemizde ekonomik boyutları da oldu. Bir takım işten çıkarmaların olduğunu ve ekonomik daralmalar yaşandığı bir gerçek. Ama bununla beraber özel okulların yaşanan bu süreçten sonra daha az kontenjanlarla eğitim vermesi ve daha hijyenik koşullara sahip olması gibi sebeplerle de taleplerinde bir artış olacağını da öngörüyoruz. Yani bir taraftan ekonomik krizin olumsuz etkilerini yaşayacakken sektör, bir taraftan da daha hijyenik bir okul olmanın, daha az öğrenci sayısıyla eğitim vermenin de cazibesini de yaşayacak. Bu bağlamda tabii ki özel okul velilerimizin genel olarak okul kurucularından talebi yaşanan süreçlerden dolayı fiyat artışlarının olmaması yönünde. Ama takdir edersiniz ki ülkemizde yaşanan bu süreçlerin enflasyona bir etkisi olacağı gibi bunun bize de olumsuz etkileri olacaktır. Okulların bir takım gider kalemleri var. Bunlar maaş, öğretmen maaşları ağırlıklı olmak kaydıyla kira ve benzeri giderler. Mesela okulda pişen yemeğin maliyetin artmamasının ihtimali yok şu anda. Ya da okul kirasının artmamasının ihtimali yok. Ya da biz geçen sene çalıştırdığımız ekip arkadaşlarımıza bu sene size zam yapmıyoruz deme şansına sahip değiliz. Ha tabii ki bu fahiş bir zam olmasın, velilerimiz etkilenmesin noktasında hemfikirim. Ama hiç zam olmasın noktasında kurumların ayakta kalmayacağı öngörüsüyle zamın olması kurumları daha çok kar ettirmek için değil, ayakta kalıp eğitim hizmetlerini layıkıyla verebilmek için elzem olduğunu düşünüyorum.
Öğretmenlerin iş güvencesinin, özlük haklarının korunması meselesi de ne kadar önemli değil mi? Özel okullar açısından şu dönem öğretmenin yanında olmak çok önemli.
Tabii ki aslında sadece öğretmen olarak bakmamak lazım. Bizim kurumlarımızda ağırlıklı olarak öğretmenler olmakla beraber yardımcı personellerimizden de oluşan ortalama bir okulda 100'e yakın çalışan istihdam edildiği bir yapıdan bahsediyoruz. Emek veren arkadaşlarımız bunlar. Kimisi öğretmen olarak emek veriyor, kimisi temizlik görevlisi olarak emek veriyor, kimisi güvenlik olarak emek veriyor. Bunların da tabii ki devletimizin tanıdığı bir takım hakları var. Kısa çalışma ödeneğinden edindikleri bir gelir olduğu gibi ücretsiz izne çıkartılmaları halinde edindikleri bir gelir var. Ama şu an Türkiye'de genel olarak sektörde buradan alınan gelirin üstünde kalan, yani normal maaşıyla buradaki maaşı arasındaki farkı da genel olarak okulların Bir takım yöntemlerle ödediklerini de görüyoruz. Tabii bu aslında hiç yaşanmasaydı da hiç böyle süreçlere girmeseydik de diyebiliriz ama özel okullar açısından da öğretmenleri ve diğer çalışanları mağdur etmemek üzerine herkes elinden geleni yapmaya gayret ediyor.
Uzaktan eğitim sürecinde çocuklarımızı okula göndermiyorsak niye para ödüyoruz diyen veliler oldu. Eğitim ücretinin geri iadesini bekleyenler ki en son yakın tarihte konuşulan servis meselesi, çocukların okul servisi ücretlerinin iade edilmesini haklı olarak veli talep ediyor. Yine yemek ücretleri okula gitmiyor, yemek ücretleri bize geri verilebilir diyor. Çocukların özel okullardan nakillerini alıp devlet okuluna taşımak isteyen veliler oldu. Hatta Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER'e yapılan bütün bu başvuruları CİMER değerlendirdi ve dedi ki aslında siz tüketici hakem heyetine giderek bu sorunu çözebilirsiniz. Şimdi veli okul dayanışması nasıl olmalı? Yani hiç bu hakem heyetine falan başvurmadan bu servis meselesi, yemek meselesi okuldan talep etse, okul bunu karşılasa olmaz mı?
Şimdi Görkem Hanım, ya bu olaya şöyle bakmak lazım. Siz velisiniz, çocuğunuzu bir okula yazdırdınız. Bir takım ödeme tablosu çerçevesinde ödemelerinizi yapıyorsunuz. Buna karşılık bir hizmet alıyorsunuz. Bu aldığınız hizmetten hizmeti yarım kalan, alamadığınız işler olabilir. Nedir bu? Servise binmiyorum, dolayısıyla bunun ödemesini yapmak istemiyorum diyebilirsiniz. Bu sizin hakkınızdır. Yemeği yemediğim dönemlerin yemek bedelini ödemek istemiyorum diyebilirsiniz. Bu da makul bir şeydir. Bunların geri ödenmesi zaten hakkaniyet çerçevesinde kulağa zaten hoş gelmeyen bir şey değil. Hakkınızın geri ödenmesi. Bazı özel okulların bunları geri ödeme yaparken bunu şova dönüştürdüklerini de görüyoruz. Bunlara gerek yok. Herkes herkesin hakkını geri veriyor aslında burada. Ama işin eğitim tarafına baktığımız zaman uzaktan eğitim mekanizmasıyla öğretmenlerimiz eğitimlerine devam ediyorlar. Binalarımızın asıl ana gider kalem olan kira ve benzeri giderlerinde sıra dışı bir değişikliğimiz olmadı. Yani biz hizmetlerimizi devam ettirmeye gayret ediyorken velilerimizin uzaktan eğitim alıyoruz, ben ödemeyi yapmıyorum demesi hem hukuka aykırı ki bakanlığımızın en son yaptığı açıklamada uzaktan eğitimin de bir telafi modeli olduğu. Yani tabii ki burada işin uzmanları bunu daha iyi yorumlayabilir ama biz de işin bir tarafında taraf olarak konumlandığımız için biraz da işe hakim pozisyondayız. Önemli olan hizmetin bir şekilde edimimizi yerine getirmek. Biz edimimizi uzaktan yerine getirmeye gayret ediyoruz ve bu bağlamda da buradaki ödemeler noktasında velilerimizin de aynı gemide olduğumuzu, öğretmenlerimizin maaş yükümlülüklerine sahip olduğumuzu, çocuğumuzun iyi bir eğitime devam edebilmesi için bu okulların ayakta kalması gerektiği ve aslında bunun bir lütuf değil, hizmetimizin karşılığı olduğunu bilmeleri lazım. Ama yemek ve servis konusunda hemfikiriz. Mutlaka iadeleri tüm sektörde, tüm markalar bunu yapmaya başladılar. Kimisi bir sonraki yıldan mahsup ediyor. Kimisi telafi dönemi belki Eylül'de yapılacaktır deyip Eylül'de bunları yapalım. Ne kadarlık eksik bir hizmet varsa o zaman tamamlayalım diyor.
Öyle ya da böyle yemek ve servis konusu çözülür. Eğitim zaten telafi olan uzaktan eğitim yapıldığı için burada ödemelerde gecikme hukuka da vicdana da aykırı olduğunu düşünüyorum.
Şimdi aslında veli de öğretmenle hiç olmadığı kadar empati kurduğu bir dönem yaşadı. Katılıyor musunuz? Yani bir yandan kendi işlerini sürdürmeye çalışıyor evde çalışıyorsa. Bir yandan da okullardan bültenler geliyor, onu uygulamaya çalışıyor. Yani bu dönemde çocuklarının hem annesi, hem arkadaşı, hem öğretmeni oldu veliler. Gerçekten onlar da öğretmenin değerini aslında daha fazla anladılar diye düşünüyorum.
Şimdi aslında hemfikiriz. Velilerimiz hem öğretmenlerin değerini anlamış oldular bu süreçte. Aslında velilerimizin yaptığı tek şey şu, onlardan beklentimiz nedir? Uzaktan eğitimde çocuklarımızı bir şekilde o kameranın karşısına oturtmak ve ondan sonra orada kalmalarını sağlamak.
Evet.
Yani velilerimiz ilk başlarda özellikle, belki sonraki haftalarda çocuklarımız adapte olmaya başladı, adaptasyon sorunu aştılar belki ama velilerimiz daha ilk haftalarda çocuklarımızı kameranın karşısına geçirip sabit oturtmakta zorlanıyorlardı ki öğretmenlerimiz bunu yapıp üstüne ders anlatıp bunu öğrenip öğrenmediğini görüp anlaşılmayan konuları tekrar edip pekiştirip sınavlar yapıp sınavlarla bunu ölçüp yani bambaşka bir iş yaptığını birebir öğrenmiş oldu. Kendileri deneyimleyerek öğrenmiş oldular. Ha bizim açımızdan da şu ortaya çıktı. Aslında biz başından beri özel, yani özel tüzeli yok bunun. Eğitimde öğrenci, öğretmen ve veli ayaklarının hep önemli olduğunu söylerdik ama hiç bu zaman kadar da velinin bu kadar önemli bir rol oynadığını da fark etmemiştik. Aslında normal uzaktan eğitim değil, normal eğitimde de velinin çok büyük bir rolü var iken uzaktan eğitimde bu rol çok daha ön plana çıkmış oldu. Yani veliler öğretmenleri anladılar. Bizler velilerin ne kadar önemli olduğunu anladık. Veliler de kendileri ne kadar önemli olduğunu fark etmiş oldular. Aslında bu yeni dönemlerle ilgili velilerin bu tarz süreçlerin biraz daha içinde olmaları gerektiğini de bizlere öğretmiş oldu.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Umarız sektörde doğru gelişmeler olur. Sizin söylediğiniz gibi eğitim teknolojileri ön plana çıkacak dediniz. Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım Eylül ayında da artık yeni eğitim öğretim yılına başlarız. Çünkü biz çocuklarımızı uzaktan değil yakından görmek istiyoruz. Çok da bunun özlemini duyuyoruz. Bunun da yakın zamanda olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kavram Eğitim Kurumları CEO'su Ümit Kalko bizimle birlikteydi. Bugün de programın sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte Habertürk ekranlarında buluşmak üzere. Kaçırdığınız programlarımızı yolunbasindayken.tv adresinden takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. İyi bir hafta sonu diliyorum.